hayat ertelenemez. Daha doğar doğmaz anlamalıydın her şeyin er ya da geç bir son olduğunu. Zamanı geldiğinde çıkıverdin sahneye. Sonu meşhur bir oyunu açılınca perdeler dolup başladın sen de herkes gibi ölmeye. Çok geçmeden öğrendin ertelemeyi. <laughs> Şımarıp babana babanı az bekletmedin. Baba diyebildiğini Duyması için. Ve diz üstü süründün aylarca usanmadan Kucak açıp koşmanı beklerken sevdiklerin İnsan istemese de geçiyor işte zaman Artık sen o evin yumurcağı değilsin Derken bir listeye yazdırdılar adını Her sabah burada mı diye sordular Sense hep bugün nasıl bitecek diye Yaşamayı ertelerken geçti güzelim yıllar Son akşama bıraktın her seferinde kabus gibi sınavlara hazırlanmayı. Götürdü hep doğruları yanlış cevaplar. Planlar yoğurmaktan yıprandı parmaklarım. Ondan çalamayışın hayalindeki sazı. Tüm zor başlangıçları yarınlara bıraktım. Sana bir şey üretecek oysa yarınlar. Hayat mı? Ertelenmez. Gidip başkasına yar oldular hep. Sevip de bir türlü söylemediğin kızlar. Sen yeni düşler kurarken yatağında Hayallerini çaldı zalim hırsızlar Sessiz gecelerde üşüdü sevdiklerin Sense terleyip durdun kaygıların koynunda Paylaşmalıydın oysa Servetin yalnız bugün Yarınlar ise meşhur Gelmedi daha Alnında dünden emanet kırışıklıklar Yaptıklarına dair pişmanlıkların izi Yapamadıklarımsa birer mıhtır aklında Çekip de gidenin unutulsa da biraz Yaradır hep aramızda yaşanmadan kalanlar Keşkelere yer yoktur hayatta ama Keşke bildiğin kadar yapabilseydin Haykırabilseydin haklı olduğun kadar Haksız olduğundaysa susabilseydin Ve annene o günü uzatmak için Keşke Keşke o kadar çok beklemeseydin Çünkü güller annelerin ellerinde güzeldir Kimsesiz bir mezar taşında değil. İndir arada bir gökten bakışlarını. Bir kulak ver ne diyor? Toprağa eğil. Hayat bu, ertelenmez. Ömründen çalarmış hep yarını bekleyenler. Çaldığın sadece yarınlar değil. Bozdurup sıhhatini nakta çevirdin. Aksini yapacaksın ileride muhtemelen. Şu yok şu bir çıksan ne gam, ne keder. Belki tüm insanlığın elinden tutacaksın. Anlatma biliyorum, çok iyi olacaksın. Düzen tutturuncaya dek yaşarsan eğer. Ama dedim ya dostum, hayat ertelenemez. Zamansız ve rutarsız gelecek bir gün ölüm. Susturacak sazları acı bir siren. Son bir fırsat, şöyle dursun düşlerin için. İhtimal ki vaktin öyle bol olmayacak gözlerini kapamaya yetecek kadar. Donuk bakışların anlatacak tavana, yapılacak ne çok işlerin vardı daha. Ve soluk teninden anlayacak görenler, seni de üzermiş tutamadığın sözler. Üzülüp beklemekten fazlasını yap artık. Haydi bütün yüreğinle doğru yerinden. Bir adım, bir özür belki. Belki de bir tebessüm. Ama ne olursun, daha fazla beklem ve bekletme daha fazla. Hayat bu, ertelenmez.